Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu bu stopların içerisinde buğu oluyor veya burada oluyor. Bunları nasıl tespit ederiz, neden olur ona bakacağız. Bir, ben bunu söktüm zaten. İki tane civatayla tutuyor. Alttaki pandizotu söktükten sonra şöyle gördüğünüz segmanları var. Segmanları söküyorsunuz. Ondan sonra on numara lokma, bir tane tors ucu ufak yetiyor. Yani tors ucu da şurada bir tane vidası var. Şöyle göstereyim, şurada. O da şuraya denk geliyor. Şu kapağın içerisinde şurada altta bir tane vida var. Onu söküyorsunuz. O kadar. Yani gerekli şeyler bunlar. Ha, şimdi nasıl tespit ediyorsunuz ona gelelim. Şimdi stopu söktünüz. Şöyle bir tane cam sil alıyorsunuz. Cam sil almadan veya sabunlu su olmadan bunu zor tespit yaparsınız. Şöyle ben şimdi bir elimle çektiğim için şöyle göstereyim size. Şöyle sıkıyoruz. Daha önce tespitini yaptım ben. Göstereyim dedim. Böyle sıktık mı? Sıktıktan sonra kompresör yardımıyla hava basıyorsunuz. Ne yapıyor? Burada hava kabarcıkları oluşuyor. Diğer yerlerinde yok. Buralarına inceden bunu kuruttuktan sonra, temizledikten sonra inceden bir çekomastik, yani daha doğrusu e, Dyson silikon çekeceğim şu kenarlarına. Şu kenar kısmını Dyson silikon çekeceğim. Dyson silikonu çektikten sonra yerine montajını yapacağım. Şu alttaki süngerimsi süngerimsi lastiği var. Bunu da temizleyip yerine takarsanız iyi olur. Çünkü ben baktım bazı yerleri böyle tozlanmış. Tozlandığı için de su alır. Buradan alır. Buradan buraya verir. Yani Fluence için söyleyeyim veya Megane grubu için söyleyeyim. Arka stopu böyle olanlar için söyleyeyim. Bu şekilde e, tespitini yapıyoruz. İçerisi sürekli buğu yapıyordu. Stopların içerisi. O stopların içerisindeki buğuyu kaldırabilmek için bu şekilde yapacağız. Başka türlü bunun çözümü yok. Biraz ara vereyim. Silikonumuzu gösteririz. Evet arkadaşlar. Şimdi e, şey aldık. Silikon aldık. Şeffaf silikon. Kenar kısmı kötü görünmemesi için.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Bu süngerimizi temizledik. Üstündeki o pislikleri aldık. Şu kenara inceden sadece şuraya doğru çeksek yeterli. İçine yedirecek şekilde. İçine yedirecek şekilde çekiyoruz. Boşluklarını tıkadık ve bitti. Bir daha üzerinden bir kere daha geçelim. Evet. Böyle çekersek bu zaten yukarıdan giriyor. Olmazsa şuraya da şöyle inceden tekrar bir daha çekelim. Buralarda boşluk yok. Yani şu köşede oluşabilir. Bir daha söktek olmasın diye. Şöyle silikonu çektik. Evet. Bu şekilde şu kenar boşluğunu doldurduk. Bakıyoruz. Kalmış mı bir şey? Yok. Bastıra bastıra yaparsanız içerisine daha rahat alır gibime geliyor. Hı. Bu kadar.
Aynı şekilde diğerini de temizledikten sonra, kuruladıktan sonra şöyle boşluğunu dolduruyoruz. Bir daha yapıyoruz. Evet. Burayı dolduracaksınız. Önemli olan o. Şu kenar kısmı, kenar kısmı doldurmanız gerekiyor. Şöyle göstereyim. Evet, şu kenar kısmı, şu görünen beyaz kısmı esas doldurmanız gereken kısım burası. Benim anladığım kadarıyla. Çünkü kırmızı yerlerde bir sıkıntı yok. Bizi izlemeye devam edin. Takipte kalın. Ee, sorularınız varsa bildiğim kadar yanıtlarım. Ama şeyi e, kaliteli bir silikon alırsanız. Şimdi bununla bir deneme yapacağım. Büyük ihtimalle olur. Çünkü hava güneşli. Şöyle yedirirseniz yeterli gelir. Evet. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sorularınız varsa yanıtlarım. Beğendiyseniz beğen butonuna ve abone olmayı unutmayın. Evet, stoplarımızı yukarıdan aşağı geçirdiğimiz zaman e, şurada iki tane vidaları vardı stopların arkasında. E, videoda izlediyseniz görmüşsünüzdür. on numara anahtarla bunları yerine sıkıyorsunuz. Çok sıkmayın. Çok sıkarsanız bu sefer şeyi attırırsınız. E, stopun şey, e, sis lambaları ve geri vitesin vida yerini kırarsınız. Bu sefer yenisini almak zorunda kalırsınız. Belli bir ayarı var. Sıktıktan sonra soketini yerine takıyorsunuz. Burası bitiyor.
Oynayıp oynamadığını şöyle bir kontrol edin. Oynamıyor. Sıkıntı yok. Geldik bu tarafa. Şöyle kamerayı çevireyim. Evet. Gördüğünüz gibi bakın. Şöyle şununla şu altta kalıyor. Onu göremiyorsunuz ama alttakini şöyle hemen sıkalım yerine. Evet. Onu da sıktık. on numara lokma yeterli. Böyle çok da sıkmayın. Kırmayın. Soketini getiriyorsunuz, yerine takıyorsunuz. Evet. Soketleri şöyle gösterebilirim size. Bakın. Nasıl göstereceğiz? Şu tarafta göstereyim. Evet. Soketler bunlar. Şurada tırnağı var. Bastırıyorsunuz. Aşağı doğru çektiğiniz zaman kameranın yönünü değiştirelim. Şurada şeye basıp tırnağına basıp aşağı çektiğiniz zaman çıkıyor. Kolay. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi şöyle kameramızı tekrar el tutacağın oradaki vidayı da yerine takıyoruz. Elimle sıkıştırdım biraz. Şimdi bunu da sıkalım. Evet. Onu da taktıktan sonra geriye kaldı üç tane klipsimiz. Bir tanesi buranın. Onu taktık. Diğeri bunun muhafazanın, öyle diyelim ya da. Diğeri buranın.
Son bir tane kaldı. O da bu köşenin. Şurası. Hepsini taktık. Şöyle yakından gösterelim. Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane. on iki tane klipsi var. Yanlış saymadıysak on iki tane. Evet.